Animasyon bile olsa böyle sahnelerin yer aldığı bir filmi çocuklara yönelik bir yapım olarak değerlendirmek bana mantıksız geliyor.
Forever.
Eminim birçoğunuz iki bin dokuz yapım stop motion animasyon filmi Coraline'ı ya izlemiş ya da bir şekilde bir yerlerde duymuşsunuzdur. Filmi bundan belki beş altı yıl önce izlemiş olsam da geçen gece uyku tutmayınca kendimi tekrardan izlerken buldum. Tekrar izledikten sonra hakkında yapılan analizlere göz atmaya başladım ve teorilerden ilginç detaylara, gizemli gerçeklerden karakter analizlerine kadar bir sürü içerikle karşılaştım. Anladım ki Coraline gerçekten sıradan bir animasyon filmi olamaz. Filmde korku dolu ve bir o kadar sanatsal bir dünyada gezintiye çıksak da derin anlamlar ve çılgın teorilere imkan sağlayacak ipuçları da azımsanmayacak kadar fazla. Ve bugün sizlere Coraline'a dair ilginç teorilerden ve detaylardan bahsedeceğim. Güzel bir kahve hazırlayın kendinize ve beraber Henry Selick'in o eşsiz dünyasında biraz turlayalım. Bir de kanalı desteklemek için videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Film genç kız Coraline ve ailesinin eski bir eve taşınması ile başlıyor. Anne ve babasının işkolik yaşam tarzları bu küçük kızın ihmalkar bir aile ortamında büyümesine sebep oluyor. Gerçekten önemli önemsiz hiçbir konuda kızlarını umursamayan ebeveynler filmin henüz başında dikkatimizi çekiyor. Coraline ise tabii ki bu bunaltıcı aile ortamında sıkılıyor. Çünkü küçük kızımız oldukça meraklı ve bir şeyler öğrenme hevesiyle dolup taşan birisi. Bu sıkıcılıkla baş etmek adına evini ve yaşadığı çevreyi tek başına keşfetmeye başlıyor. Derken bir gece evin içerisinde gizlenmiş küçük bir kapı buluyor. Bu kapı diğer dünya diye isimlendirdiğimiz her şeyin daha renkli, daha eğlenceli olduğu bir dünyaya uzanıyor. Coraline'ın bu dünyada her şeyi var. Ancak en önemlisi gerçek yaşamında eksikliğini en çok hissettiği şeye dair. İlgili bir aile. Filmin başlarında rüya ya da hayal unsuru olarak düşündüğümüz bu evrende her şey resmen Coraline'a göre dizayn edilmiş. Güzel yemeklerin yapıldığı, eğlenceli komşuların yaşadığı ve renkli güzel bir bahçenin yer aldığı ütopik bir dünya. Ama filmi izlerken küçük bir çocuğun ütopik dünyasında en çok da ailesel mutluluklara yer vermesi beni ufaktan bir duygulandırdı. Belki tüm çocukların daha huzurlu bir aile ortamında yaşadıkları hayal dünyaları vardır. Zaten bir sahnede diğer anne bundan bahsediyor.
I didn't know I had another mother.
Of course you do. Everyone does.
Really?
Yani buradan varmak isteyeceğim nokta, film psikolojik temelde güzel fikirlerin işlendiği bir yapım. Bunu cebe attık. Diğer taraftan bu görkemli dünyanın Coraline'ın sandığı kadar masum bir yer olmadığını görüyoruz. Bir kere tüm karakterlerin düğme gözlere sahip olması ortama oldukça tuhaf bir atmosfer katıyor. Düşünsenize, mutfağa annenizin yanına yaklaşıyorsunuz, bir anda düğme gözlerini size çeviriyor. Coraline film içerisinde bu tarz sahnelerde pek korkmuyor gibi görünüyor ama aynı durumda olsam olduğum yere yığılır kalır, olanlar karşısında kafayı yerdim sanırım. Filmde diğer cebe atacağımız unsur korku dolu ve kimi zaman rahatsız edici bir atmosfer. Bir animasyon filmi böyle yapıya sahip olabilir mi diye sorguluyorsanız Coraline'ı izledikten sonra bu sorgulamanız son bulacaktır. Anlamlı bir hikaye, korku filmlerini aratmayacak ürpertici sahneler ve her bir karesi sanatsal çalışma niteliği taşıyan sinematografisiyle Coraline harika bir film. Peki filmi etraflıca inceleyince karşımıza çıkan detaylar neler? Başlamadan önce filmin başlangıcında kaçırmış olabileceğiniz detaylardan bahsedelim. Coraline'ın ailesi yeni evlerine taşınırken nakliye kamyonunun üzerindeki isme dikkatinizi verin. Renft Brothers. Sahnenin devamında bu nakliye firmasında çalışan elemanların ismini de öğreniyoruz. Jerome ve Joe. Bu gerçek yaşamdaki kardeşlere yapılan bir gönderme. Bu kişiler Pixar'ın birçok filminde heykeltıraşlık yapmış olan ve animasyon filmlerine gerçek yaşamlarında da hayat veren ünlü isimler. Nakliyeciler taşımayı bitirdikten sonra bahşiş alıyorlar ve doların üzerinde George Washington yerine yönetmen Henry Selick'in fotoğrafını görüyoruz. Filmin içerisinde diğer anne diye bahsedeceğimiz oldukça şeytani bir karakter var. Diğer anne olarak bahsetmek bile kulağa biraz ürpertici geliyor açıkçası. Ancak onun gerçek isminin Beldam olduğunu filmin ilerleyen dakikalarında öğreniyoruz. Fransızca'da eski bir sözcük olan bu isim yaşlı kadın veya cadı anlamlarına geliyor. Beldam malum evde yaşayan çocukları hayalleriyle kandırıp tuzağa düşürüyor ve onları hayalet olarak bir odaya hapsediyor. Tüm çocuklar onun için bir kurban niteliğinde. Kendi yarattığı ve diğer dünya diye bahsettiğimiz evrende de Beldam'ın her şeyi kontrol ettiğine dair birçok ayrıntı görebiliyoruz. Mesela Coraline'ın diğer babasıyla tanıştığı sahnede babası piyano çalıyordu hatırlarsanız. Sonrasında aslını öğreniyoruz ki piyano babayı kontrol ediyormuş. Peki piyanoyu kim kontrol ediyordu? Beldam olabilir mi? Ayrıca bu şarkı sahnesinde diğer baba Coraline'ı uyarmaya çalışıyordu. Bunu söylediği şarkının sözlerinde geçen bazı sözcüklerden anlıyoruz. Zaten diğer baba oldukça iyi kalpli bir karakterdi.
Up a song about Coraline. She's a peach, she's a doll, she's a pal of mine.
Kontrolün simgesi olan eller filmin birçok sahnesinde vurgulanıyor. Mesela Beldam'ın eline birçok kez yakın çekim yer veriliyor. Avının peşinde olan bu pençe eli küçük ayrıntılarda sürekli görmeye devam ediyoruz.
Rain.
Yıldırım çarparken,
What rain?
Bulutlar birbirinden ayrılırken ya da kahve falı içerisinde. En büyük vurgulardan birisi de Beldam'ın elinin filmin sonuna doğru bağımsız hale gelmesi. Film içerisinde diğer annenin ruhlarını hapsettiği üç tane çocuk vardı. Bu üç çocuğa dair ipuçları da filmin içerisinde yer buluyor. Mesela Coraline evde mavi gözlü sarışın bir çocuğun portresini görüyor. Bu bir zamanlar o evde yaşamış ve Beldam tarafından hayalete çevrilen çocuklardan birisi büyük ihtimalle. Beldam'ın mutfak duvarında da yine üç tane çocuğa dair resimler bulunuyor. Ne tesadüftür, bu resimler tıpkı odada hapsedilmiş çocuklar gibi iki kız ve bir erkekten oluşuyor. Yapım popüler korku filmlerine birçok yerde gönderme yapıyor. Coraline'ın diğer gerçeklikte sandalyesi The Shining filmindeki Jack'in sandalyesiyle aynı motifleri taşıyor. Filmin sonlarına doğru ise baba ahtapotu kafasında tutarak kızını eğlendirmeye çalışıyor. Bu da Alien filminde bilindik bir sahneye gönderme. Değinmemiz gereken diğer konu ise böcek teorisi. Coraline böceklerle dolu ama tam anlamıyla böceklerle. Aklınıza son sahnedeki örümcek ağı sahnesi gelebilir. Nitekim diğer anne de finalde örümceğe dönüşmüştü. Ama bundan çok daha fazlası var. Film boyunca Coraline'ın saçında bir Yusufçuk tokası görüyoruz. Yatağının üzerinde konumlanmış Yusufçuk temalı süslemeler yine dikkatimizi çekiyor. Yatağının hemen yanındaki masada ise mantis şeklinde fotoğraf standı var. Diğer dünyada diğer baba yine dev bir mantis kullanıyordu hatırlarsanız. Hepimizin aklında olan duşta bir sürü böcekle karşılaştığı sahne de var. Ve en belirgin olanlardan birisi ise Beldam'la buluştuğu odanın içerisi. Odadaki her detayın böceklerle ilişkili olması sizce de tuhaf değil mi? Böcek mobilyalar, böcek duvar kağıdı, böcekten masa, böcekten dolap. Sahnenin birisinde Beldam böcek çikolatayı ağzına atıyor.
I want to be.
Bu filmde neden bu kadar böcek vurgusu yapılıyor olabilir? Yetmedi diyorsanız film içerisinde yer alan tek arabada Volkswagen Bug. Tüm bu böceklerin bir açıklaması, bir nedeni olabilir mi? Böcekler doğada başka canlılar tarafından en çok avlanan canlılardır. Çoğu hayvan için tuzağa düşürülecek bir kurban olarak algılanır. Örümcekler ise farklı. Tıpkı Beldam gibi. Kendi ürettikleri ağlarla hedeflerini kandırıp onların yaşamına son verirler. Hamam böcekleri ise genelde etrafta oldukları fark edilmeyen canlılardır. Film içerisinde de bir mobilya gibi arka planda kalmayı başarmışlar. Bunun dışında böcekler başka metaforlar için kullanılmış da olabilir. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neil Gaiman tarafından iki bin iki yılında yazılmış bu çocuk masalı iki bin dokuz yılında Henry Selick tarafından sinemaya aktarıldı. İyi ki de aktarıldı. Günümüzde stop motion türünün en iyi örneklerinden birisi bence. Sizler de Coraline hakkında düşüncelerinizden yorumlarda bahsedebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.